Herkese selamlar millet, ben Ali. Uzun bir aradan sonra yeni bir ruble sitesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir süredir videolar çekmiyordum. Bazı ee, sorunlardan dolayı video çekmiyordum. Bugün yeni bir katlama sitesi geldi arkadaşlar. Bu tarz siteleri zaten tanıttım bolca. Bolca da ödeme aldık bu tarz sistemler, sistemlerden. Ee, sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Buradan Facebook'la giriş yapacaksınız ve buraya Payeer numaranızı gireceksiniz. Hani normalde farklı bir sekmeden açıyordum. Bugün direkt sizinle beraber giriş yapıp kayıt yapıp e, ödememizi yapacağız buraya. dört yüz seksen sekiz on iki elli üç. Kayıt etmek dedim. Şu an e, yatırımsız da ruble kazanabiliyorsunuz ama sitenin ömrü biraz kısa olacağından dolayı e, bu parayı muhtemelen çekemeden site kapanacaktır. Bu tarz sitelerin ömrü beş altı gün falan oluyor. Sonra sıfırlıyorlar. Paranız da sıfırlanıyor otomatikmen. Yani ne kadar erken girerseniz o kadar iyi. Şu an gördüğünüz üzere bugün başladı site. Daha bugün ilk gününde. Şu an bin sekiz yüz elli kullanıcısı var. yedi yüz altmış iki kişi çevrimiçi ve elli bin ruble, e, proje rezervi var. Buraya nasıl kazanıyoruz arkadaşlar? Buraya yatırım yapıyoruz. Minimum on rubleymiş. on ruble yatırıp iki günlük iki günde parasını çıkarıyor. Üçüncü günde beş ruble kar. Dördüncü günde yirmi ruble. Dördüncü günden sonra para sıfırlanıyor. Yeniden yatırım yapmanız lazım. Ee, dediğim gibi bu tarz sitelerin ömrü birazcık kısa olabiliyor. O yüzden ne kadar erken girerseniz o kadar iyi. Ben şu anda Payeer'de yirmi altı ruble varmış. Hepsini atayım içine. Dördüncü günde elli iki ruble alacağım diyor bana. Nasıl yapıyorum hemen onu anlatayım. Kopyala dedim buradan bize verdiği Payeer numarasını. Ve buradan aktar diyorum. Şablon seçmeyeceğim. Ben buradan kopyaladığım numarayı giriyorum. Ve buradan rubleyi seçiyorum. Olmak. Ee, buradan da rubleyi seçmem lazım. Yok, Payeer. Şablon. Evet, şablon. Tamam. Ee, kaç rubleydi? yirmi altı ruble. Tamam. yirmi altı ruble. yirmi altı nokta on üç gönderilecek diyor. Keselim. Tamam. Gönder dedim. Ve bize burada bir işlem numarası verdi. Şu etiketten sonraki numarayı alıp buraya giriyoruz arkadaşlar. Tamamla diyoruz. Bakalım hemen yansıyacak mı, yansımayacak mı? Biz de sizinle beraber göreceğiz. Evet, hemen yansıdı. Paramız anında yansıdı ve ben bu siteyi kopyalayıp şu girişe kaydedeceğim. Bu şekilde aynı zamanda burada, e, çekme kısmı var. Paramızı nasıl çekeceğiz? Parayı kaydettirdiğimiz Payeer numarasına çekiyoruz ve minimum bir rubledir diyor. E, bir ruble olunca çekebiliyorsunuz. Tabii ki siz yatırdığınızı hemen ana paranızı çıkarmaya bakın bence. Tarih kısmında burada yap-, yaptığımız işlemleri gösteriyor. yirmi altı ruble şu vakitte yatırmış diyor bize.
Ee, yönlendirmeler kısmı var arkadaşlar. Şu an bende kimse yok. Tavsiye listesi boş gördüğünüz üzere. Yönlendirmeler kısmında da bakalım yüzde kaç veriyormuş. Yüzde on iki veriyormuş. Yani sizden bir kişi kayıt olur ve o yüz ruble yatırırsa siz ondan on iki ruble alıyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmına linkini bırakacağım zaten. Ee, dil destekleri var. Türkçe, farklı diller bilmiyorum diğerlerini. Bu şekilde şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Video ne yazık ki montaj yapamayacağım. Birazcık yorgunum. Ee, hemen paylaşacağım. Bundan dolayı özür diliyorum herkesten. Herkese şimdiden bol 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 kazançlar diliyorum arkadaşlar.